Yiğit Bulut, yerleşikler mağdur olmuş. Aşağıdaki yazıyı yazan arkadaşları ve sahibi son birkaç gündür tam anlamıyla çıldırmış bir ruh hali içinde devlete, millete ve seçilmiş lidere saldırıyorlar. Saldırsınlar. Ne diyelim? Hiçbir şey yapamazlar. Suçluların telaşı ve çaresizlerin çıldırmışlığı içindeler. Mağdur edebiyatı ve bu böyle gitmez fitnesi de ayrıca incelenmeye değer bir ayrıntı. Efendileriyle birlikte o kadar gözleri dönmüş ki, bu ülkenin yüzde elli iki ile seçilmiş Cumhurbaşkanına yazılarında katil diye seslenecek kadar akıllarını kaybetmişler. Bu devlet, bu millet bunu affedemez, affetmeyecek. Hesabını hukuk önünde vereceksiniz. Sadece bunun değil, bu ülkede emdiğiniz bütün kanların, aldığınız bütün canların, oynadığınız bütün oyunların. Sevgili dostlar, saldırı çok geniş bir tabana yayılıyor. Cevabını da alıyor. Konu ihanetten açılınca malum medya organlarında tam gezi olayları öncesi çıkan bir yazı geldi aklıma. Bu yazıyı bugünlerde özellikle bu ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanlığı makamına aynı zat tarafından hayasız saldırının tavan yaptığı günlerde bir kez daha, hatta her dakika hatırlamakta, hatırlatmakta yarar var. Dostlarım, yazıyı lütfen okuyun ve bu ülkenin insanlarını kışkırtmaya çalışanların nasıl bir denklem içinde olduğunu bir kez daha sorgulayın. Yazıyı yazan malum, malum medyanın köklü arkadaşı. Türkiye'nin tahriri neresi olacak başlığını atmış ve istediğimiz an halkı sokağa dökecek organizasyona sahibiz mesajı vermişti. O günlerde bu arkadaşa bir cevap yazmış ve yazdıklarının şifrelerini paylaşmıştım. Bugün tek kelime dahi eklemeden yazdığım cevap yazısından alıntı yapmak ve sonrasında olanlara değinmek istiyorum. Yazılan diye başlayan kısımlar darbe çağrısı yapan o arkadaşın yazısından alıntılar. Bakın neler vurgulamışız. Evet, hava güneşli, sıcak, her şey çok olumlu fakat diğerlerinin adım atmak için beklediklerini ve ayakları bir takılsa modunda dolaştıklarını da unutmamak lazım. Böyle bir yapı içinde bu arkadaşın cümleleriyle ne demek istediğini sorgulayalım. bir. Yazılan. Türkiye'nin tahriri neresi olacak? Bu cümlenin altında gizlenen. Türkiye'de de Mısır gibi yıllar süren sürecek bir diktatöryal yapı var ve insanlarımız buna karşı meydanları doldurmalı. iki. Yazılan. Beyaz Türkler ekonominin hala en büyük taşıyıcı gücü olmaya devam ediyor, günün modasına ayak uyduran muhafazakar bir orta sınıf gelişiyor ama hala en büyük tüketici beyaz Türkler. Bu cümlenin altında gizlenen, siz iktidar olduğunuzu sanabilirsiniz ama bu ülkede en büyük rantı almaya hala bizim gibiler devam ediyor. Ülkeyi yönetseniz bile ekonomik finansal dinamiklere hakim değilsiniz. Hala para bizde ve bizde olmaya da devam edecek. üç. Yazılan ilk büyük tepkiler İmam Hatip okullarında başlayacak. Tepkinin ilk tahrir meydanı oraları olacak, oralardan binlerce Ahmet Hakan mezun olacak.
Bu cümlenin altında gizlenen bu ifadeyi yukarıdakiyle birlikte okumak gerekli. Siz ne kadar düzgün bir şekilde insanları eğitirseniz eğitin, para hala bizde olduğu için eldeki maddi imkanlarla biz onları rahat bırakmayacağız. Paranın ve dünya nimetlerinin gücüyle yeni Ahmet Hakanlar devşireceğiz ve size karşı onları ortalığa salacağız. Öyle bir kaos yaratacağız ki inançlı insanları meydanlara dökmeyi deneyeceğiz. dört. Yazılan. Dindar nesil yetiştiremeyenler ne yazık ki azınlık da olsalar iki tarafta da kindar bir nesil yetiştirmeyi başaracaklar. Onların yarattığı bu sorunu ne yazık ki gelecek nesiller yüklenecek. Bu cümlenin altında gizlenen, sizden öyle bir intikam alacağız, size öyle şeyler yapacağız ki çocuklarınızdan bile hesap soracağız. beş. Yazılan. Muhafazakarlar kendilerini artık bu ülkenin muktedir çoğunluğu ilan ettiler ama medyada, sanatta, ekonomide hala çoğunluk olamadılar. Bu cümlenin altında gizlenen, ekonomi başta olmak üzere her alan hala bizim kontrolümüzde. Medyada dört yüz on bir el kaosa kalktı dinamiği ve zihniyeti hala dimdik ayakta ve gününü bekliyor. altı. Yazılan. Başkalarının akı varsa onların da beyazı var. Bu cümlenin altında gizlenen, bu ülkede AK Parti'ye oy veren yüzde ellilerin üstündeki halk bizim için başkalarıdır ve biz beyaz Türkler için öyle kalmaya devam edecektir. yedi. Yazılan, ey baskıcı, empoze edici, zorlayıcı yeni devlet, çekil aradan. Bu cümlenin altına gizlenen, bu ülkede baskıcı, zorba, diktatör dinamiklerin hakim olduğu yeni bir devlet anlayışı oluşmaktadır. Buna karşı duralım, meydanları dolduralım ve sesimizi yükseltelim. Bu yazıyı yazan zihniyet, Türkiye'de hala ayakta ve ayakları kaysa beklentisi içinde bir köşede duruyor. Ama durumu ümitsiz. Bu halk artık kendi geleceğini, kendi kaderini çiziyor ve yolunu açıyor. Sevgili dostlar, yerleşik düzen ve uzantılarının nasıl bir kurgu içinde olduklarını ve esas amaçlarının ne olduğunu lütfen unutmayın. Saldırı devlete, millete, bu coğrafyaya ne olurlarsa olsunlar, kim olurlarsa olsunlar, nelere sahip olurlarsa olsunlar, sonları hüsran olacak. Bu ülke artık yerleşik düzen tarafından yönetilmeyecek. Yiğit Bulut, Star.